Ceofix nokta com'dan herkese selamlar. Ben Tuğba. Bu videomuzda dosya gezgininin başlık çubuğunda dosya ve klasörlerin tam yolunun nasıl görünebileceğinden bahsedeceğim. Dosya gezgininin de başlık çubuğunda dosya ve klasörlerin tam yolunun görünmesini sağlayabiliriz. Dosya gezgininde iç içe açılan klasörler bazen zor anlar yaşatabilir. Çünkü iç içe açılan klasörlerde dosya yolunu görmek için adres satırından kopyalama yapmamız gerekir. Halbuki tek başına dosya gezginine baktığımızda adres yolunu tam olarak görüntüleyebiliriz. Böylesi bir özellik elbette iş akışınızı kolaylaştıracaktır. Örneğin hemen bu durumun nasıl olduğunu göstermek istiyorum arkadaşlar size. Şimdi dosya gezginini açalım. Ve örneğin buradan wallpaper klasörünü seçelim. Bakın arkadaşlar, ben iç içe açılan klasörlere gittiğimde burada bir rakamını görüyorsunuz. Bu dosyanın ismi M S, M S olduğunu görüyorsunuz. Yani buraya nasıl gittiğimizi görmek için adres satırına tıklayıp D sıfır yedi wallpaper on wallpapers M S'nin içerisinde bu resimlerin olduğunu görüntüleyebiliriz. Halbuki buradaki adres satırındaki yol dosya gezginin üst başlığında da yazabilir. Peki ama nasıl? Şimdi dilerseniz bunun nasıl yapılacağını iki yolunu size göstermek istiyorum. İlki manuel olarak yapıyoruz. İkincisini de işinizi kolaylaştırmak için bir V B S script ile yapıyoruz. Dosya gezginini açalım. Dosya gezginindeki üç noktaya tıklayalım. Seçeneklere tıklayalım. Klasör seçenekleri penceresi açıldığında görünüm sekmesine geçelim. Arkadaşlar burada başlık çubuğunda tam yolu görüntüle var. Buraya tik atıp uygula ve tamam dediğimizde artık deminki gibi aynı yola gittiğimizde gördüğünüz gibi D sıfır yedi wallpaper on wallpapers M S şeklinde dosya yolunun dosya gezgininin üst satırında göründüğünü görebiliyorsunuz. Bunu bu şekilde kullandık. Kapatmak için ne yaparız? Yine bu özelliği belirli bir süre kullandık. Peki eski haline nasıl getiririz? Yine üç noktaya tıklarız, seçenekler deriz, görünüm sekmesine geçeriz. Başlık çubuğunda tam yolu görüntüleden tiki kaldırırız ve uygula tamam butonlarına tıklarız. Gördüğünüz gibi hemen klasörün ismi başlık çubuğunda yazdı.
Ben size şunu söylemiştim. Hani bu manuel olarak uygulayabileceğimiz bir yol. Peki bunu script ile nasıl yaparız? Bunun için arkadaşlar web sayfamızda sizinle bir indir butonu da bu script'i sizinle paylaştım. Makalenin altında bir indir butonu göreceksiniz. Yol V B E indir. İndir butonuna tıklıyoruz. Arkadaşlar şöyle masa üstüne aldık zip dosyamızı. Şimdi bu zip dosyasına sağ tıklıyorum ve buraya ayıkla diyorum. İçerisinden bir tane daha klasör çıkacak. Şimdi buna da çift tıklıyorum. Burada şifre ceofix yazıyor bakın arkadaşlar. Sağ tıklıyorum yol zip'e. Yine buraya ayıkla diyorum ve bu sefer şifreyi yazıyorum. Şifre ceofix ve tamam butonuna tıklıyorum. Yol V B E'yi isterseniz buradan hemen masa üstüne aktarabilirsiniz arkadaşlar ya da buradan çalıştırabilirsiniz, fark etmez. Şimdi dosya gezginini açıp nasıl göründüğünü bir kontrol edelim. Klasör ismi yazıyor. Yol V B E'yi çalıştırıyorum. Dosya gezgini başlık çubuğunda tam yol görünecek dedi. Tamam butonuna tıklıyorum. Dosya gezgini yeniden başlatılıyor. Kontrol edelim. Gördüğünüz gibi tam yolu gösteriyor. Şimdi çift tıklayalım. Sadece klasör isminin görünmesi için dosya gezgini başlık çubuğunda tam yol görünmeyecek şeklinde bir pencere açıldı. Tamam diyelim. Tamam dedikten sonra burada sadece klasör ismi görünecek. Dosya gezgini otomatik olarak yeniden başlatılacak. Hemen gidelim bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar klasör ismi görünüyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da dosya gezginin başlık çubuğunda klasörlerin tam yolu nasıl görüntülenir konusuna değindim. Daha fazla bilgi için web sayfamız w w w nokta ceofix nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Videomuzu eğitici öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Videonun altındaki çan ikonuna tıklarsanız da yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.